Yatırımları karşılıklı olarak artırmak konusunda da yani çok ciddi bir kararlılığımız var. Şu anda Türkiye'de 7,5 milyar doları aşan ya, yatırım, İngiliz yatırımı son 12 yılda bir Türkiye'ye geldi. Bunların daha da artması ve ekonomik ilişkilerimizde özellikle üçüncü ülkelerde birlikte çalışma konusunda da kararlılığımız var. Ben sayın meslektaş, meslektaşıma, mevkidaşıma, Özellikle Avrupa Birliği'nde Türkiye'nin üyeliğine verdiği destek için bir kez daha teşekkür ettim. Gerçekten Türkiye ile İngiltere'nin görüşleri gerek Avrupa Birliği bağlamında gerek küresel ekonomik kriz bağlamında örtüşen görüşlerdir. Kendisiyle Avustralya'da G20 zirvesinde zaten çok samimi bir şekilde öğle yemeğinde bu konuları ele alma imkanına sahip olmuştum. Ayrıca bu sene 1 Aralık'tan itibaren G20 dönem başkanlığını almış olmak dolayısıyla da bu dönem başkanlığı süresince tabi İngiltere ile çok yakın istişari işbirliği içinde olacağız. Ortak kaygılarımız var dünya ekonomisindeki gidişatla ilgili. Ayrıca tabi e, bölgesel konulara detaylı olarak girdik ve görüşmemizin önemli bir kısmı e, Suriye ve Irak'ta yaşanan kriz ve bunun uluslararası ve ulusal güvenliklerimize yaptığı etki konusuydu. Türkiye çok açık bir şekilde Suriye krizinin başından itibaren Arap Baharı'ndan itibaren aslında Orta Doğu'daki değişimin halkların iradesi yönünde ve demokratik içselleştirici, kuşatıcı bir siyaset anlayışı ile olması konusunda ilkesel bir tutuma sahiptir. Suriye'de de bu tutumu hep benimsedik. Suriye'de hem Suriye rejiminin baskılarına ve zulmüne karşı sesimizi yükselttik. Hem de Suriye'de, Irak'ta veya Dünyanın neresinde olursa olsun uluslararası terörizme karşı da çok açık bir tavır aldık. Bu iki konu birbirinin alternatifi değildir. Suriye rejimine karşı çıkmak, uluslararası teröre, teröre, herhangi bir şekilde müsamaha göstermeyi meşru kılmaz. Uluslararası terörizme karşı çıkmak, kendi halkından 300 bin insanı hunharca öldüren bir rejime meşruiyet kazandırmayı haklı kılmaz. Bu konuda da e, Sayın Cameron'da birçok e, temel meselelerde tam bir fikir birliği içindeyiz. Irak'taki gelişmeleri ele aldık ve Irak'ta e, içselleştirici bir, kuşatıcı bir hükümetin kurulmasına duyduğumuz memnuniyeti paylaştık. Ben Irak ziyaretim konusunda kendisine bilgi aktardım. Irak'ta ve Suriye'de işit terörüne karşı nasıl bir işbirliği yapılacak konusunda kapsam bir şekilde ele aldık. Tabii işit terörüne karşı yapılacak işbirliği çok kapsamlı bir strateji de beraberinde e, getiriyor. Böyle bir strateji ihtiyacı benzer örgütlerin bir daha bu topraklarda çıkmaması için bir zaruret. İşit bölge halkları için bir tehdittir, Türkiye için bir tehdittir ve uluslararası toplum için bir tehdittir. Bu konuda hepimizin işbirliği yapması zaruridir. Türkiye ile İngiltere arasında da istihbarat işbirliği de dahil olmak üzere çok ciddi bir ortak çalışma vardır. Bundan sonra da bu istihbari işbirliğimizi teröre karşı mücadele konusundaki kararlılığımızı sürdürme hususunda da mutabık kaldık. Bu teröre karşı mücadele bağlamında ayrıca sadece işit değil, bütün bölgede ve ülkelerimizi tehdit eden diğer terör örgütlerine karşı da birlikte hareket etmemiz konusu da ülkesel olarak anlaştığımız bir husustur. Suriye'de takip edilecek strateji konusunda da, ee, bu terör, e, uluslararası terörün Suriye'de yuvalanmasına sebep olan rejimin e, Suriye'deki meşruiyeti bizim için bitmiştir. Suriye rejiminin kendi halkına dönük, şimdi de Halep'teki e, sivillere dönük yaptığı barbarca saldırılar karşısında uluslararası toplumun e, aktif ve kararlı bir tutum alması önemlidir. Türkiye'de, 2 milyona yakın Suriyeli mülteci var. Bunun 1.6 milyonu Suriye rejiminden kaçarak Türkiye'ye geldi. Yaklaşık 400 bini ise e, IŞİD'in, DAEŞ'in saldırıları sebebiyle Türkiye'de bulunuyor. Türkiye olağanüstü bir mülteci yükünü bütün dünya adına üstlenmiş durumda. Bizim dünyadan ve tabii dost ve kom dost ülkelerden, müttefik ülkelerden baştan yukarı olmak üzere beklentimiz bu Suriyeli mülteciler konusunda hem uluslararası duyarlılığı artırmak birlikte bu yükü omuzlamamız hem de yeni bir mülteci akını olmaması için güvenli bölgede dahil olmak üzere bütün siyasi opsiyonları birlikte konuşmamız, görüşmemiz ki Suriye'deki acılara bir son verebilelim birlikte. Bütün bu hususlarda çok benzer görüşlere sahip olduğumuzu görmekten ben büyük bir memnuniyet duydum. Tabii Türkiye ve İngiltere ve iki ülkenin liderleri bir araya geldiğinde mutlaka ele aldıkları konulardan biri de Kıbrıs'tır. Ben e, Sayın Cameron'a son Atina ziyaretim konusunda bilgi e, kapsamlı bilgi aktardım. İki garantör ülke olarak tabii Yunanistan da üçüncü garantör ülke olarak e, adadaki barış görüşmelerinin bir an önce başlaması yönünde ortak bir tutuma sahibiz. Bu barış görüşmelerinin bir an önce başlaması ve doğal gaz kaynakları da dahil adayla ilgili bütün sorunların iki taraf arasında konuşularak çözülmesi ve tek taraflı adımlardan kaçınılması ortak bakış açımızdır. Ben tekrar bu ziyaretleri dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Türkiye ve İngiltere çok köklü tarihi ilişkiye sahiptir. Bugün çok sağlam stratejik işbirliğimiz var. Önümüzdeki yıllarda da iki ülkenin işbirliği sadece iki ülkenin iki, iki halka değil, bölgesel barışa ve küresel barışa da büyük katkı yapacaktır. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Tekrar Türkiye'de olmak gerçekten çok güzel. Çünkü Türkiye benim başbakan olmamın ardından 4,5 sene önce ilk ziyaret ettiğim ülkelerden biriydi. Tekrar dönmekten büyük, büyük bir memnuniyet duydum. İngiltere ve Türkiye arasındaki ikili ilişkiler gerçekten çok güçlü ve daha da güçlenebileceğini düşünüyorum önümüzdeki yıllarda. Özellikle de bugün gelmek istedim Türkiye'de. Çünkü İngiltere'deki insanlar için şunun açık olmasını istedim. Ekonomik güvenlik ve ulusal güvenliğimiz gerçekten Türkiye ile iyi bir ilişkiye sahip olmakla ve Türk halkı ile iyi bir ilişkiye sahip olmakla çok bağlantım. Dört buçuk yıl önce geldiğimde ben aynen işte İngiltere'nin İngiltere'nin de yakın ilişkilerce sahip olması, yakın ticaret, yatırım, refah ve İngiltere'de de iş yaratımı, büyüme açısından birlikte bağlarımız olmasını istediğim bir ülke demiştim ve o zaman yüzde yüz bir artış olsun istemiştik. Şimdiye kadar bu artış hedefine yönelik olarak devam ediyoruz. Bu konudaki isteğimiz devam ediyor. Bugün de gerçekten iyi bir haber aldık. Türkiye'deki sigorta piyasası artık daha da açılacak. İngiltere'deki şirketler için çok daha iyi ve İngiltere'deki firmaları da teşvik etmek istiyorum Türkiye'ye gelip yatırım yapmaları konusunda. Ancak ulusal güvenlik konusu da aynı şekilde ekonomik güvenlik konusu kadar önemli. Burada ortak bir düşmanla mücadele ediyoruz. Yani aşırı uç terörist örg örgütü Birlikler Sayın Başbakan da bugün ifade etti. Mümkün olduğunca yakın çalışıyoruz. Yani burada ister Türkiye aracılığıyla Suriye'ye veya Irak'a işit için çalışma, iş için savaşmak için gelen kişiler olsun, ister e, geri dönen kişiler olsun, ister en üst düzeyde istihbarat işbirliği olsun ülkelerimiz arasında. Buradaki tek amacımız insanların Türkiye'de daha güvende olmasını sağlamak, aynı zamanda İngiltere'deki e, halkın da daha güvende olması sağlamak. Bu anlamda gerçekten Türkiye ve İngiltere already, arasındaki um, ortaklık zaten said, güçlü ama daha da güçlü olabileceğini düşünüyorum. Sayın Başbakan'ın said, da daha önce bahsetmiş olduğu gibi uzun zamandır bir stratejimiz uh, var. IŞİD'i ortadan kaldırmak ve dünyanın bu kısmına istikrarı tekrar is getirmek konusunda need. bence aynı bakış açısına sahibiz. Yani Irak'ta, Suriye'de ihtiyacımız olan şey bu. Yani burada ister Sünni olsunlar, ister Şii olsunlar, ister Kürt olsunlar, burada bizim isteğimiz halkın tamamını temsil edebilecek bir yönetime sahip olmak ve bu uzun dönemli amaca yönelik olarak çalışmak. Kıbrıs konusunu konuştuk ve gerçekten sizin ülkenizin mülteciler konusunda karşı karşıya kaldığı çok büyük bir baskı var. Bunu konuştuk. Türkiye aynı zamanda mültecilere, Suriye'den gelen mültecilere yardımcı olma konusunda gerçekten en büyük donörlerden bir tanesi ve bu bağlamda bizim de mutlaka bu kişilere iyi bir gelecek sunma konusunda elde e, yapabileceğimiz her şey yapmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum bizi bugün e, ağırladığınız için. Gerçekten çok iyi görüşmelerde bulunduk ve bu bağlamda bu aşırı uç terörle ve eşitle mücadele konusunda gerçekten e, en ortak pozisyonumuzu oluşturduk. Hatta BM Genel Sekreteri daha önce e, bir misil, bir e, belki bir füze teröristi öldürebilir ama en önemli şey iyi yönetişimdir demişti. Biz de aynen bugün bunu yapıyoruz. Sayın Konuk Başbakan'a bir sorum olacak. Yabancı savaşçıların geçişi ve ülkeye geri dönüşlerinin önlenmesi konusunda, bunların önlenmesi konusunda beklentilerinizi dile getirdiniz Türkiye ziyaretinizden hemen önce. E, bu konuda görüşmelerinizde vardığınız kararlar, önlemler var mıdır? E, bir ikincisi Suriye konusunda sorunun çözümü için Ankara'nın önceliği Esad rejiminin hedef alınması. Sizin önceliğiniz nedir? Şayet farklıysa orta yol nasıl bulunabilir? Öncelikle yabancı savaşçılarla ilgili olarak İngiltere'de biz şu anda bir mevzuat kabul etmek üzereyiz. Böylece kişilerin bu tür çatışmalara katılmak üzere bir seyahat etmeleri durumunda pasaportlarına el koyabiliyoruz. Ve eğer geri dönerlerse ve bizim nasıl dönecekleriyle ilgili mutabakatımız sonrasında geri dönüşebiliriz sağlarlarsa bu bağlamda da eğer gerekirse belirli kısıtlamalar uygulanacak ve Sayın Başbakan Davutoğlu'yla bunları görüştük. ile ilgili olarak uh, bence ortak bakış açısına sahibiz. Biz siyasi bir dönüşüm olmasını istiyoruz Suriye'de. Suriye'de farklı bir hükümet olmasını istiyoruz ve bu hükümetin Suriye'deki tüm halkları temsil edebilecek bir hükümet olmasını istiyoruz. Tabii ki bunun sağlanmasından önce bizim bundan sonra meşru Suriye muhaliflerinin desteklenmesi konusunda daha fazla şey yapıyoruz ama uzun zamanlı, uzun vadeli hedefimiz çok net. Ee, biz ister yaştin ister yaştin ister eşit değil ister Irak rejiminden geliyor olsun ki kendisi de tüm halkı temsil edemiyor çünkü o da Irak rejimi Suriye rejiminden kaynaklanan bir temele sahip aynı zamanda aşırı uçta bir ideolojisi var bizim bu üç sorunun üçünü de ele almamız gerekiyor uzun vadeli bir stratejiye sahip olabilmek için ve bu şekilde hem dünyanın bu kısmını hem de ülkemizi daha güvenli hale getirebilmek <laughs> için. İlk olarak İngiltere Başbakanı'na soru sormak istiyorum. Son zamanlarda CIA'nin bazı e, faaliyetleriyle ilgili olarak işkenceye yani atıfta bulunarak bir rapor çıkmıştı ve İngiltere tarafından herhangi bir İngiliz ajanlarının işkenceye katılımının olmadığına dair bir güvence verebilir misiniz? Türk Başbakanı'na da şunu sormak istiyoruz. En azından beş talepte bulunuldu. E, Eşitte rehine değişimi konusunda teslim edilen kişilerle ilgili olarak bu bağlamda yabancı savaşçılarla ilgili ne tür bir güvence verebilirsiniz? Şimdi ilk olarak bu rapor konusunu ele almak istiyorum. Tabii ki şu çok net. İşkence uh, yanlıştır. Her zaman yanlış bir harekettir. Ve daha güvenli, daha güvence içerisinde defeated, bir dünya görmek isteyenler bu aşırı uç davranışların or or ortadan kaldırılmasını görmek istiyorlar. Bu bağlamda tabii ki daha fazla otoriteye ihtiyacımız var. Sistem annelerimizin işlemesini so sağlamamız gerekiyor Now, ve ülkelerimizin bu bağlamda net period, olması gerekiyor. That that Tabii ki wrong yanlış yapılan bazı davranışlar da oldu ve bizim bunların da yanlış olduğu konusunda da net olmamız gerekiyor. İngiltere'de Gibson soruşturması gerçekleşti ve bu bağlamda bir dizi soru ortaya çıktı. İstihbarat ve güvenlik konusunda çalışanlar bu konuları inceleyecekler ama ben bizim sistemimizin bütün bu konuları ele aldığı konusunda eminim ki zaten başbakanlıkta bizim bütün ajanlarımızı ve dünyada, dünya üzerinde farklı yerlerde çalışan kişilere bu konuda neler yapacaklarını ilişkilerini çok net talimatlar verdi. Yani İngiltere açısından bu konuları biz kesinlikle ele alıyoruz ama genel anlamda işkence yanlıştır. First of all, I would like to express before everything that Turkey, whether in Syria or in Yabancı savaşçı görme, görmek istememektedir ve yabancı savaşçılara karşı tutumumuz açık ve nettir. Yabancı savaşçılar bütün uluslararası toplum için ve bulundukları ülkeler ve topraklar için komşu ülkeler için de bir tehdittir. Türkiye hiçbir zaman yabancı savaşçıların Türkiye yüzünden geçişine ya da Suriye'deki varlıklarına müsamaha göstermemiştir, göstermeyecektir. Bunun net olarak bilinmesini isterim. Bunun iki sebebi var. Birincisi bu yabancı savaşçılar her şeyden önce varlıklarıyla sınırlarımızda bizim için tehdit oluştururlar. İkincisi de Suriye halkının haklı davalarına gölge düşürüyorlar. Suriye halkı haklı gerekçelerle ve dünyadaki bütün onurlu halklar gibi kendi özgürlükleri için ayağa kalkmışken ve bunu talep ederken yabancı savaşçıların gelişi Suriye halkının haklı davasına gölge düşürmüştür ve Türkiye için İngiltere, Amerika veya herhangi bir başka ülkeden daha çok Türkiye'nin güvenliği için tehdittir. Tabii bütün ülkeler için tehdittir. Bunu özellikle zikrediyorum ama hiçbir ülke Türkiye'ye kadar bu tehdidi yakından hissedemez. Ama maalesef uluslararası basın yayın organlarında son derece haksız haberler arka arkaya yayınlanıyor. Hiçbir delil ve belge göstermeden sanki bu yabancı savaşçılar Türkiye'den geçiyormuş gibi bir propaganda yapılıyor. Eee IŞİD'in, DAEŞ'in tarihini inceleyenler, 10 yıllık geçmişini inceleyenler bilir ki IŞİD şeyde e, Irak'ta doğmuştur ve Irak'ta Amerikan kontrolü altındayken iken Suriye rejiminin de desteğiyle gelişmiştir. Bir şekilde <laughs> Ee, bu e, Irak'taki istikrarı tehdit etmek üzere ve hiçbir işit lideri herhangi bir şekilde Türkiye sınırlarından geçmemiştir. Bu konuda her türlü istihbari işbirliğine hazırız ama haksız suçlamalar karşısında da açıkçası bu suçlamalara karşı sesimizi de yükseltmeye de kararlıyız. Bir ülke düşünün ki ülkesinde 2 milyon 2 milyon mülteci ağırlıyor. Şu ana kadar 5 milyar dolar kendi bütçesinden yarın ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçemi savunacağım. 5 milyar, do milyar dolar harcadık mülteciler için. Bütün uluslararası toplum ve Birleşmiş Milletler bu sebeple Türkiye'ye teşekkür etmesi gerekirken ve bu ağır mülteci yükünü omuzlamış gidiyorken bazı yay yayın organlarının sanki kasıtlı bir şekilde ellerinde hiçbir delil olmadan Türkiye'nin yabancı savaşçılara tolerans gösterdiği gibi yayın yapması art niyetlidir, iftiradır. Ve biz kimin elinde ne delil varsa Sayın Başbakan'a da çok açık bir şekilde söyledim. Her türlü işbirliğine hazırız. Türkiye'ye gelenler konusunda da işbirliğine hazırız. Türkiye'den çıkacak olanlar konusunda da işbirliğine hazırız. Türkiye'nin terörle mücadele konusundaki kararlılığını kimse tartışamaz. Afganistan'a biz uluslararası terörle mücadele etmek için gittik ve 12, 10 yıl aşkın 12 yıldır Afganistan Kabil'i Türk askeri korudu. PKK'ya karşı ve diğer ulusal terör Türkiye'ye dönük tehdide karşı mücadele verdik. 30 bin vatandaşımızı <laughs> kaybettik. Hiçbir ülke Irak ve Suriye'deki terör olgusundan Türkiye kadar rahatsız olmaz. Bu bakımdan bir kez daha uluslararası kamuoyuna Ankara'dan seslenmek istiyorum. Bu, bu konuda Türkiye'nin samimi gayretlerine destek verilmelidir. Türkiye her türlü işbirliğine hazırdır. Bahsettiğiniz konuyla ilgili ise İngiltere gibi Türkiye gibi köklü devlet geleneğine sahip ülkeler bir hususta yürütülen istihbari operasyonlar konusunda basın önünde veya herhangi bir şekilde açıklama yapmak doğru olmaz. Ama biz her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu bir kez daha ben değerli dostuma ifade ettim. Bundan sonra da istihbari işbirliğimiz çok daha yoğun bir şekilde devam edecek. Ne tedbir alınıyorsa beraber alacağız. Ama bilelim ki terörü uluslararası terörü durdurmak için Suriye'deki bu teröre yol açan güç boşluğunu ve bataklığı da kurutmak lazım. Aksi takdirde başka terör tehditleri önümüze gelebilir. Hepimiz buna karşı uluslararası toplumun birlikte hareket etme sorumluluğu var. Biz Türkiye ve İngiltere olarak Suriye konusunda hep işbirliği yaptık. Irak konusunda işbirliği yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Sayın Başbakanım, iç politikaya ilişkin bir sorum olacak. Efendim, çözüm sürecine ilişkin sizin bugün Polonya dönüşü Önemli mesajlarınız vardı gazetecilere yapmış olduğunuz açıklamalarda. Ee, hemen bunun akabinden de e, çözüm süreci kapsamında hdp ile yapmış olduğunuz görüşmeler ve e, Sayın Başbakan Yardımcısı'nın yapmış olduğu görüşmeler kapsamında da bir yanıt geldi. sıra Süreyya Önder'den. E, bugünkü açıklamalarınıza ilişkin olarak eğer HDP'nin bir sorumluluğu varsa suç duyurusunda bulunmanızı istedi. Ve aynı zamanda da e, genel af da dahil olmak üzere geniş bir demokratik... E, açıkçası e, hamlesine ihtiyaç var dedi. E, acaba ne e, söylersiniz bu açıklamalar karşısında? Öncelikle tabii iç politik olduğu için e, Sayın Kameran'dan özür dileyerek cevap vereceğim. E, şimdi benim bugün yaptığım açıklamalar boşlukta yapılmış açıklamalar değil. Biz e, hükümeti kurar kurmaz çözüm süreci mekanizmasını işlettik, kurduk ve son derecede. de olumlu bir havada gelişmeler yaşanırken 6-7 Ekim olayları yaşandı. Şimdi Ankara'da devlet yöneten bizler 6-7 Ekim olaylarını gördükten sonra tedbir almadan bu makamlarda oturursak görevimizin sorumluluğunu yapmamış oluruz. Ve bu sebeple iç güvenlik ve özgürlüklerin korunması reformunu hazırladık. Birçok HDP yetkilisi tam bu olaylar tırmandığında tırmanırken çok kışkırtıcı tweetler attılar tırmandıktan sonra da durdurun bunları dediğimizde bir anlamda öz eleştiri yaparak bu konuda yanlış tavır aldıklarını da ifade ettiler. Birçok HDP yetkilisi. Ye Biz de şöyle düşündük. Demek ki HDP ve ilgili yapılar buradan yeterli dersi çıkardılar. Tekrar çözüm süreciyle ilgili yeni bir momentum oluşturduk. ve görüşmeler tekrar başladı. Sayın Sırrı Süreyya Önder bundan birkaç gün önce adaya gidip görüşmeler yaptı. Tekrar bu süreci trenin rayına oturtacak irade gösterdik. Ve bekledik ki bu iradeye uygun tavır alınsın. Ama e, Sayın Demirtaş'ın bugün gazetelerde yer alan ifadelerine baktığınızda ki bu gazetelerin hangisinde manşete çekildiğini de dikkatinize getiririm. Onun için bu bağlantıları paralel yapıyla kurdum. Hangi gazete manşete çektiyse birlikte hareket ediyorlar. Bu açıklamada diyor ki eğer iç güvenlik reformu uygulanırsa veya yasalaşırsa sokaklarda sokaklara çıkacağız ve Molotof kokteyli yasaklanamaz vesaire vesaire. Şimdi demek ki işler salınmamış. Bu talep bize Türkiye'nin batısından, güneyinden gelmedi. Doğusundan gel özellikle doğudan, güneydoğu Anadolu'dan. Bütün bu baskılar karşısında malını, canını e, kaybetmiş e, vatandaşlarımızdan da bu talep geldi. Şimdi sormak lazım Yasin Bölün'ün annesine iç güvenlik reformu gerekli mi, gerekli değil mi? Doğuda, Güneydoğu'daki Kürt vatandaşlarımıza sormak lazım. Huzur içinde iş yapma, iş e, dükkanlarını açmaya, huzur içinde eve gitmeyi mi istiyorlar? Yoksa Molotov kokteyli atan bir takım vandalların hakimiyetini mi istiyorlar? Sayın Demirtaş karar vermelidir. Çok açık bir çağrıda bulunuyorum. Biz çözüm sürecinde güçlü bir iradeye sahibiz. Ama kamu düzeni olmadığı yerde çözüm süreci yürümez. Çözüm süreci eğer kamu düzeni ihlal edilirse bundan en çok da demokratik bir siyasi parti olma iddiasındaki HDP olumsuz şekilde etkilenir. Bizim çağrımız açıktı. Son derece iyi bir noktaya Sayın e, Başbakan Yardımcımız Sayın Akdoğan, ben Polonya giderken talimat verdim, görüşebilirsiniz diye. Olumlu da görüşme yapıldığı basına yansımışken. Allah aşkına Demirtaş'ın yaptığı açıklamalar nereye oturur? Şimdi soruyorum, her görüşten, her siyasi görüşten e, düşünürlere, Kamuoyu önderlerine, sivil toplum temsiline soruyorum. Bu açıklama nereye oturur? Ne demek tekrar sokaklara, tekrar Kobani olayları mı çıkarmak isteniyor? Eğer bu istenirse, e bizim de kamu düzeni vurgusunu yapmamız ve eğer bundan sonra aynen şeyde iki gün, bir hafta önce Sayın Demirtaş'la Başbakanlık binasında konuşmuştuk. Barışçıl bir söylem geliştirilsin, barışçıl yöntemler uygulansın diye. Altı gün sonra. E, gen, gencecik çocukları, e, gençleri e, tam bir şiddet çağrısıyla sokaklara dök, dökmeye çalıştılar. Şimdi tekrar aynısını yapıyor ve tekrar uyarıyorum kendisine. Bu çağrılar devam ederse bunun sorumlusu, dökülecek tek damla kanın sorumlusu Sayın Demirtaş'tır. Bu çağrılarını tekrar dur, ter, derhal durdurmalı. Varsa kanuna muhalefeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dile getirir, demokratik siyaseti yapar. Türkiye'de herkes istediği toplantı ve gösteri yapma hakkına sahiptir. Ne kadar insanla toplanırlarsa onların güvenliğini sağlamak da bizim görevimizdir. Ama Molotov kokteyli kullanan birisi kesinlikle ben barışçıl gösteri yapıyorum iddiasında bulunamaz. Dünyanın her yerinde Molotov kokteyli suçtur. Avrupa'da da suçtur. Amerika'da da suçtur. Türkiye'de de Molotov kokteyliyle topla, gösteri yapmaya kalkışan birisinin niyeti yakmak yıkmaktır. Biz buna izin vermeyiz. Açıklamaların bu çerçevede ele alınsın. Sayın Demirtaş bu sorumsuzluğu yapmamış olsaydı ben de bu açıklama yapmazdım. Sayın Sırrı Süreyya Önder önce kendi söyledikleriyle Sayın Demirtaş'ın söyledikleri arasındaki tezatı görsün ondan sonra cevap versin. Thank you. I think sorry. Not Hope from the uh, Telegraph. Christopher Hope from <laughs> the Telegraph. Um, if I may ask Prime Minister Cameron I also had a domestic question bir soru sormak istiyorum. Daha sonra Sayın Davut olmasını. Is Turkey in enough to Türkiye tutmak için yeterince şey yapıyor mu? İngiltere acaba bundan sonra eşit savaşçılarının sınırı geçmesini engellemek için ne Dört sene önce Türkiye'nin Are you still making that case, giving your right to migration? E, Just finally, you said in May this year that the children We published by like the end year by Christmas, Christmas, e, of answers. Noel zamanında da bir rapor yayınlanacağını bahsetmiştiniz. Ne zaman yayınlanacak? Ve e, şimdi Türk Başbakanı'na sormak istiyorum. Really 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 yabancı savaşçılarla ilgili olarak İngiltere bundan sonra geri dönen yabancı savaşçıları reddedeceğini söyledi. Bu sizin sorununuz olabilir. Şimdi sorularınızı ters sırayla cevaplamak istiyorum. Şimdi soruşturma ile ilgili um, olarak benim görüşüm açısından herhangi bir, bir değişiklik olmadı ama bu raporun ne zaman yayınlanacağına ilişkin benim herhangi bir etkim yok. Bu bağımsız bir rapor. Bizim sistemimizde bu tür raporların kontrolünün ve zamanlamasının bağımsız olarak soruşturmayı gerçekleştiren kurul tarafından belirlenmesi çok önemli. Hükümet tarafından değil. E, ve ne zaman yayınlanacağı kararı da onlara ait. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini ben kesinlikle destekliyorum. Çünkü İngiltere'nin dış politikasında uzun zamandır devam eden bir e, husus bu. Peki Türkiye ve İngiltere bundan sonra bu yabancı savaşçıları durdurmak için neler yapabilir ve bu şiddet ide ideolojisini ortadan kaldırmak için neler yapabilir konusuyla ilgili olarak biz elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Parlamentolarımızda e, yasa çıkarıyoruz. E, pasaportlarına el koymayı da içeren tedbirleri e, kapsayan yasalar çıkarıyoruz ve bundan sonra daha fazla fazla iş, işbirliği yapacağız istihbarata dahil olmak üzere ve bundan sonra ister İngiltere'den ister başka yerden gelen insanlar olsun bazen Türkiye üzerinden bazen başka yollardan Suriye ve Irak'a giden insanlar İşte bu kişiler bizi kendi ülkemizde tehdit eden kişiler ve bu konuyla elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. I completely agree. There are three Birincisi tespit. Tespitte anlaşıyor muyuz? Türkiye ile İngiltere arasında değerli dostumla benim aramda ve e, aslında uluslararası toplumun bütününde herhangi, herhangi bir görüş ağırlığı yoktur. Is no ISIS Suriye içinde, Irak halkı içinde, Suriye halkı içinde, Türkiye içinde, bütün dünya içinde tehditir. Bütün uluslararası terörizm karşısında tutumumuz açıktır. Tespitte o anlamda bir farklılığımız yok. Bu tespite bir ortak e, siyasi irade sahibi olmamız, güçlü bir siyasi irade, bir tespit karşısında mücadelede yabancı savaşçılar konusunda yine güçlü bir siyasi irade sahibiz. Her iki ülkede aynı siyasi iradeye sahip. İkinci önemli nokta bu. Bunlar da anlaştıktan sonra üçüncü nokta ne hangi yöntemle bu bu terör örgütüyle ve yabancı savaşçılar ile mücadele edilebilir konusu ise karşılıklı iyi niyetle her aşamada görüşeceğimiz ve işbirliği yapacağımız bir husustur. Her türlü yöntemi bahsettiğiniz yöntemi de birlikte değerlendiririz, istişare ederiz. Ve e, şimdi bugün de bu konuları hep ele aldık son derece yapıcı bir şekilde ve arkadaşlarımızı gerek e, diplomatik gerek istihbari birimlerimizi talimatlandırdık Yapılaca, yapılabilecek çalışmalar ve uygulanacak yöntem konusunda da bundan sonra birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Peki.